Dakika onu arabaya olacaktınız.
Evet.
Selam.
Bilmem ki.
Hmm.
Can. Zafer Can.
Bunun eksik parçaları vardı Ege.
Bir hayır.
Zafer Can. Zafer Can.
Bir de.
Pide bitmiş kaktüsün.
Böyle gidiyor.
Bap bap bap.
Böyle de. Bunun şeyi, bu tarafta bir şeyleri vardı bak. Nereye koymuşlar bilmiyorum.
Şu, şu ne şimdi?
Sanki burada tünel yapayım şuraya bir yere. Bir tane şurada var. Bu buranın mı? Yok, bu buranın.
Ama YouTube'da para var ya.
Yeni parçaları.
Ne? Ama ama.
Mehmet seninkini de. Neyse hadi gençler gelin masaya bir kurulun bakayım.
Buradan değil bak şimdi. Araba nasıl çıkacağını anlatacak bak.
Hadi herkes masaya.
Aa, bak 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 bak.
Asansörle çıkıyor.
Herkes masaya bir kurulsun.
Bak bak arabayı alıyor. Yukarı çıkartıyor. Oradan finish yerine go.
Hop.
Oo.
Asansörü de var yani.
Asansör de var.
Şimdi Can da yapacak aynısını.
Buradan buradan indir. Buradan tut buradan indir aşağıya. İndir aşağı. İndir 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 indir. Tamam.
Şu kolam benim kolam tamam mı?
Araba koy şimdi arabanı. Arabanı koy şimdi.
Arabaya da gideceğini bulalım değil mi?
Ha?
Tanesini
Evet.
Kaldır şimdi.
boyamadınız mı?
Kaldır kaldır kaldır.
Tanesini boyamadınız.
Tamam. Tamam bu kadar yeter.
Bulamadık babası.
Arabanı buraya koy. Oraya koy.
Tamam.
Gönder. Oo, işte bu.
Neyse hadi gençler gelin masaya bir kurulun bakayım.
Oradan biri var şimdi. Araba nasıl çıkacağını anlatacak bak.
Hadi herkes masaya.
Aa, bak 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 bak.
Asansörle çıkıyor.
Herkes masaya bir kurulsun. Oy.
Bak bak arabayı alıyor. Yukarı çıkartıyor. Oradan finish yerine go.
Hop.
Oo.
Asansör de var yani.
Asansör de var.
Şimdi Can da yapacak aynısını.
Buradan buradan indir. Buradan tut buradan indir aşağıya. İndir aşağı. İndir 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 indir. Tamam.
Şu kolum benim kolum tamam.
Araba koy şimdi arabanı. Arabanı koy şimdi.
Tam böyle bir şey alalım değil mi?
Bir tanesini boyamadınız
Ha? Evet hadi
Kaldır şimdi.
mı?
Kaldır kaldır kaldır.
Bir tanesini boyamadınız.
Tamam. Tamam bu kadar yeter.
Bulamadık babamızı.
Arabanı buraya koy. Oraya koy.
Tamam.
Gönder. Oo, işte bu.
O.
Haydi bakalım.
<laughs> Sinan de gönder.
Isık burada.
Gel.